Donald Trump, Orta Doğu'da geçmiş dönemden kalma bir hayalini gerçekleştirmek için yeniden düğmeye bastı. Suudi Arabistan'ı 4 Arap devletinin İsrail'i tanıdığı 2020 tarihli İbrahim Anlaşmalarına katılmaya çağırdı. Ancak Suudi Arabistan'ın kendi öncelikleri olduğunu ve şimdilik normalleşmenin olamayabileceğini vurguladı. Bu sözler birçok yorumcu tarafından Trump'ın ilişkilerde yeni bir dönem vaat ettiği şeklinde anlaşıldı. Amerika'nın daha çok dinleyeceği, daha az ders vereceği ve eski anlayışlarla bağlarını koparacağı bir dönem. Ancak Trump'ın aldığı en önemli sonuç Körfez ülkeleriyle yaptığı ticaret anlaşmalarıydı. Trump, 3 ülkeyle yüklü anlaşmalar yaparak evine dönecekti. Bu anlaşmalar özellikle teknoloji ve yapay zeka alanlarıyla ilgiliydi. Trump bu arada Suudi Arabistan'a silah da sattı.